Topladılar ya.
Bütün dükkanı
Tek onlar annemle bankaları çalanlar kurtuldu.
Abi dükkanı toplamış dükkanı.
Hepsine sesleniyorum. Bizim mağduriyetimiz giderilsin lütfen. Eğer giderilmediği takdirde zaten bizim son kuruşumuza kadar biz paralarımızı bunlara vermişiz. Ortalama 15-20 milyon paradan bahsediliyor. Genel olarak konuşuyoruz. Yani bu mağduriyet giderilsin. Arkadaşlar şimdi polis memurları bu arkadaşları aldı. Ve kendileri biz arabalarında çantalarını, şeylerini kaçar vaziyette bulduk. Biz paramızı alamadık. Alacaklıyız. Mağduriyetin giderilmesini buradan arz ediyoruz.
Arkadaşlar 50 trilyon. İkisi de ortaklar. Paranlar koyuyor.